Merhabalar, ben Mehmet Bıçakçı. Üstün Zekalı Podcast'in üçüncü bölümüyle birlikteyiz. Önceki bölümlerde zeka ve üstün zekayı konuşmuştuk. Fakat henüz bu iki yapıya giriş düzeyini tamamladık diyebilmek için söylenmesi gereken önemli şeyler var. Bugüne dair, yani modern teori ve konseptleri konuşabilmek için geçmişten bahsetmeliyiz. Önceki bölümlerde tarihten bazı anekdotlar aktarmıştım. Bu bölümü ise geçmişten bugüne doğru yapacağım görece geniş bir incelemeye ayırıyorum. Başlamadan önce podcast'e dair bazı küçük bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Podcast'lerde bahsettiğim bazı kaynakların linklerini mehmet bıçakçı nokta com'a yükleyeceğim. Ayrıca sorularınız için info at mehmet bıçakçı nokta com'u kullanabilirsiniz. Son olarak bu podcast'i paylaşabilir veya ilgilenebilecek kişilere önerebilirseniz bilginin yayılmasına ve podcast'in büyümesine önemli bir katkı sağlayabilirsiniz. İlerleyen bölümlerde Türkiye'deki ve diğer ülkelerdeki uzmanları konuk olarak davet etmeyi planlıyorum. Bu yeni bölümlerden haberdar olabilmek için takip etmeyi lütfen unutmayın. Hadi başlayalım. Don Ambrose iki bin beşte üstün zekaya dair konseptleri ilk iki bölümde de bahsettiğim en geniş bağlamsal açıdan atom altı düzeye kadar farklı düzeylerde analiz edebileceğimizi söylüyor. Buraya kadar örneğin Foucault'cu bir açıdan zihinsel gücü kontrol etmek için üstün zeka etiketinin icat edildiği argümanını, kültürel antropoloji açısından Kenya ve Eskimo kültürlerinde değerli görülen becerilerin Avrupa merkezli zeka anlayışlarından farklı olabileceğini, Carol Dweck'in örtük zeka teorileri açısından zekaya dair inanışların sabit, entity veya artımlı, incremental olarak ikiye ayrılabileceğini konuşmuştuk. Sabit ve artımlı örtük zeka inanışlarının Batı ve Doğu eğitim anlayışlarında nasıl farklılaştığını, Asya ve Amerika arasında süreyen akademik başarı farklılıklarına bu inanışların etkilerini ilerleyen bölümlerde konuşacağız. Zeka Nedir bölümünde Robert Sapolsky'nin insan davranışını anlamak için tüm disiplinleri işe koşmayı öneren yaklaşımını benimseyeceğimi söylemiştim. Buna rağmen bu ilk bölümlerde zeka ve üstün zekayı olabildiğince geniş ve sosyokültürel inceliyorum. Çünkü sistemler teorisine yakın bir araştırmacı olarak incelemeye makro düzeyden başlamayı daha doğru buldum. Lakin ilerleyen bölümlerde üstün zekalıların eğitimini, onları etiketlemeyi ya da Savant sendromu veya yüksek işlevli otizm gibi farklı zihinleri mikro düzeyde nöroloji veya psikoloji lenslerinden inceleyebilirim. Bakalım makro düzeyde hala bakmamız gereken neler var?
Üstün zeka anlayışlarının sosyoekonomik, politik ve kültürel açıdan değişken doğası tarih içerisinde farklı şekillerde görülebilir. Ana sorumuz şu: bazı dönemler, bölgeler, coğrafyalar ve tarihlerde bazı beceriler neden diğerlerinden daha değerli görülüyor? Yetenek gelişimine dair tarihsel izleri takip edersek bugün hakkında çok şey öğreniyoruz. Platon, Aristoteles, Saint Augustine, Saint Paul, Saint Thomas, Bacon, Descartes, Condorcet, Hume, Kant, Wundt, Freud, Kurt Lewin bu gibi isimlerin insana dair inquiry'lerine baktığımızda geçmişten bugüne zeka ve yetenek ve insan yetilerine dair anlayışlarının bu epopelerin temsilcisi olduğu epoklarda benimsenen ana fikirlere paralel olarak değiştiğini de görüyoruz. yirminci yüzyılda kalifiye askeri personel seçmek için grup zeka testi uygulamalarında ölçülen beceriler ile yirmi birinci yüzyılda başarılı olmak için edinilmesi gerektiği söylenen beceriler arasında elbette bir değişim var. O E C D P yirmi bir Framework for twenty-first Century Learning'i baz alarak öğrencilerin yirmi birinci yüzyılda yaratıcılık, işbirliği, iletişim ve eleştirel düşünmeyi edinmesinin elzem olduğunu söylüyor. Fakat yirminci yüzyılın başlarında şifre çözme, absürtlükleri görme, genel kültür gibi becerilere değer veriliyordu. Bunlar da zeka testlerine de yansıyordu. iki bin yirmi üçün ilk aylarında yapay zekanın daha ulaşılabilir hale gelmesiyle akademik çevrelerde eğitim felsefesine dair tartışmalar başladı. Bugün artık yapay zekanın da gelişimiyle cevaplardan çok soru sorabilmeyi bilmek önemli. Bu dediğimi yüksek lisans veya doktora öğrencileri test konularını belirlerken yaşadıklarını hatırlayarak anlayabilir. Yani artık problem bulmak problemi çözmekten daha önemli. Öyle ki yirmi birinci yüzyılda edinilmesi gereken beceriler arasında iyi bir hafızaya sahip olmak yok. Destan ezberlemek yerine destanların hermenötik incelemeleri yapılıyor. Dolayısıyla artan bilgi birikimi, teknolojinin daha karmaşık zihinsel görevler talep etmesi, düşünme becerilerinin öneminin artmasıyla zeka testlerinin içerdiği zihinsel görevler de değişiyor. Bu değişim zeka testlerinin çok çabuk eskiyebilmesi tehlikesini ortaya çıkarsa da araştırmacılar bunu da dikkate almaya çalışıyor. Zihinsel gelişimimizle zeka testleri ve eğitim anlayışlarımız değişiyor. Büyük zihinleri eğitebilmek için çaba sarf etmemiz gerekiyor ve bu gittikçe zorlaşıyor. İşte burada mevcut eğitim konjüktürümüzde bir ikilem yaşıyoruz. Bazıları üstün zekalar eğitiminin elitizm yarattığını, onlara ayrıcalık tanımayı bırakmamız gerektiğini savunuyor. Bazıları ise bunun tam tersini. Blumen bunun insanları rahatsız etmesindeki ana noktanın üstün zekaların eğitiminin demokrasi ve eşitliği baltalayan neoliberal bir anlayış olduğunu düşünmelerinden kaynaklandığını söylüyor. Üstün zekalara karşı olan bu eğitimcilerin güçlü bir argümanı var. Şöyle, eğer üstün zekalılar başarılı olmanın yollarını bulabilselerdi onları eğitmemize gerek kalmazdı. Lakin başarıya giden yolu bulamıyorlarsa üstün zekalı değillerdir. Dolayısıyla onları eğitmek zorunda da değiliz. Bu bana Jean-Jacques Rousseau'nun Discourse on the Sciences and Arts, First Discourse and Polemics kitabındaki İskenderiye Kütüphanesi'ne dair paylaştığı anekdotu hatırlatıyor. Tabii bu anekdottur. İskenderiye'nin neden yakıldığına dair muhtelif teoriler vardır. Lakin argüman şöyle ilerliyor. İskenderiye Kütüphanesi'ni ne yapılması gerektiği konusunda Halife Ömer'e danışılır. Halife Ömer'in şu cevabı verdiği söylenir. Eğer bu kütüphanedeki kitaplar Kur'an'a karşı şeyler içeriyorsa kötüdürler ve yakılmalıdırlar. Eğer zaten Kur'an'ın öğretisiyle paralel bilgiler içeriyorlarsa onları yine de yakın, çünkü tekrar eden bilgilere ihtiyacımız yok. Sokrates diyor ya, eğer felsefeye ihtiyacımız yoksa bunu bana açıklayın. Eğer açıklamaya çalışırsanız felsefe yapmak zorunda kalırsınız. Bu eğitimcilerle tartışmaya devam ettiğimizde aynı durum karşımıza çıkıyor. İkinci güçlü argümanı hemen üretiyorlar. Eğer üstün zekalılar eğitimi bu kadar faydalıysa bunu her öğrenciye verelim. Biz de onlara hemen üstün zekanın sosyokültürel bir yapı olarak fırsat ve hakkaniyet düzleminde tartışılması gerektiğini söylüyoruz. Daha sonra bağlamsallığını anlattığımızda ise bu eğitimcilere üstün zekalılar eğitmenin sadece neoliberal bir eğilim olmadığını açıklayabiliyoruz. Bir çocuğun Orta Asya bozkırlarının zor şartlarından Nobel ödülüne uzanan fedakarlık dolu yolculuğu ile önceki bölümlerde bahsettiğim gibi Alvarez ve Shockley'in Kaliforniya, Palo Alto'da başlayıp Nobel ödülüne uzanan yolculuklarında kat edilen mesafe elbette aynı değil. Kısaca bireyin ve toplumun gelişimi için fırsat eşitsizliğini gidermeyi önermeyi açıkladığımızda su akar yolunu bulur diyen elitizm karşıtları biraz duruluyor. <clears throat> Zaten ileride olanı daha ileriye taşımak yerine daha geride olanı ileride olanın seviyesine çıkarmayı tercih ediyorlar. Bu eşitlik olarak görülüyor. Başka bir açıdan baktığımızda insanlar fiyatına sürdürülebilir tarıma yapacakları bağışın da dahil edildiği ürünleri alırken topluma ve dünyaya karşı görevlerini yerine getirdiklerini düşünebiliyor. Tüm tüketim alışkanlıklarını değiştirmektense mevcut durumun korunmasına daha cazip bakabiliyorlar. Bunu mikro perspektiften daha net anlayabiliriz. Şimdi bir sınıf düşünün. Üstün zekalı çocuk derste uyuyor. Çünkü öğretmeni ona zaten bildiğini ve ileride olduğunu, bu yüzden arkadaşlarını beklemesi gerektiğini söylüyor. Sen parmak kaldırma, arkadaşlarının cevap vermesini bekle diyebiliyor. Şimdi yeniden makro düzeye dönelim. Daha önce üstün zekalar eğitiminin felsefi ve politik olduğunu söylemiştim. Bu özelliklerini mikro düzeyde etkili olan ana ideolojileri tartışırken daha net görüyoruz. Sosyal medyada sıkça paylaşılan o görseli bilirsiniz. Futbol maçını duvarın arkasından seyretmeye çalışan uzun, orta ve kısa boylu üç kişinin üzerine çıkabilmesi için onlara verilen kutuların dağılımını hatırlayın. En kısaya üç, orta boyluya iki ve uzun boyluya zaten uzun boylu olduğu için bir kutu verilmesi hakkaniyet olarak tanımlanıyor. Bunu üstün zekalar eğitimi için de kabul edebiliriz. Lakin üstün zekalılar eğitimindeki fark herkesin arkasından maçı izlemek istediği duvarın boyu müteharriktir. Aşılması gereken sabit bir duvar olmadığı için üstün zekalıların eğitimi bireysel ihtiyaçlara cevap verecek şekilde tasarlanmalıdır. Duvarın yükselişi bireyin ihtiyacı olduğu sürece durmayacaktır.
Sorumuzu yeniden hatırlayalım. Bazı dönemler, bölgeler, coğrafyalar ve tarihlerde bazı beceriler diğerlerinden neden daha değerli görülüyor? Dünyanın herhangi bir yerindeki bir çocuğu aynı kriterlere göre üstün zekalı olarak tanımlayabileceğimizi iddia etmek elbette abesle iştigal etmek olur. Lakin potansiyelleri keşfedebilmek için bunun bir çaresine bakmalıyız. Aynı şehirdeki kişiler için bile fırsatlar eşit dağılmazken bunu global olarak nasıl yapacağız? İşte bu çok zor. Albert Ziegler üstün zekalılıkta içsel ve dışsal iki ana faktör olduğunu söylüyor. Bireyin hayatı boyunca içsel ve dışsal faktörlerinin etkisiyle olağanüstü başarı sergileyebilme potansiyelini performansa dönüştürebildiğini iddia ediyor. Bireyin potansiyelini dışsal ve içsel sermayelerinin devamlı etkileşimi ile sürekli yeniden belirlediği konuşuluyor. Eğitim en üstün zekalının sisteminde bile esas bir gereklilik haline geliyor. Gelişimsel, kültürler arası ve kapsayıcı bir eğitimden bahsediyorum burada. Bireyin dinamik gelişim sürecine göre kendini ayarlayabilen bir eğitim. Bu merkezi bir müfredatla sağlanamaz. Az önce bahsettiğim ikinci argümanı hatırlayın. Her üstün zekalılar eğitimi bu kadar faydalıysa neden herkese üstün zekalılar eğitimi vermiyoruz diyordu. Fakat İngilizceden doğrudan çevirirsek tek bir beden kıyafet herkese uymaz. Üstün zekalılar eğitimi içerik, süreç ve üründe zenginleştirmeyi ve bireyselleştirmeyi önceliyor. Herkese değil, her üstün zekalı öğrenciye uygun olacak merkezi ve paket bir müfredat planlamak bu eğitimin doğasına doğal olarak uymuyor. Eğitim meselesi böyleyken eğitimin içermesi gerektiği düşünülen değerli becerilerin ve üstün zekalı bireylere dair diğer görüşlerin tarih boyunca değişimi nasıl oldu? Bu soru ontolojik açıdan çok önemlidir ve bugünkü çoğu pratik kararın arkasında bu soruyu bulabiliriz. Borland kısaca şöyle soruyor. Ne zamandan beri üstün zekalı çocuklar var? Üstün zekalı çocuklar ne zamandır var? Bunu Gılgamış ve aydınlanma bağlamlarıyla tartışmıştım. Homo sapiens evriminden bu yana üstün zekalı çocuklar var demek determinist ve realist bir cevap. Bu çoğu alan için yaygın bir sorun. Bizim alanımızın, zekanın ve üstün zekanın muğlak olmasının da ana nedenlerinden biri bu. Kant bu sorunu irdelerken şöyle diyor. Zamanda herhangi bir başlangıç seçemiyoruz. Bir başlangıç seçsek bile bunun bir adım gerisinde boşluk olduğunu kabul edemiyoruz. Bu sorunu incelediğimiz kavramları fenomenleştirerek çözmeyi öneriyor. Üstün zeka fenomeni en baştan beri var mıydı? Homo sapiens evriminden bu yana zihnimizde bir üstün zeka anlayışı var mıydı? Yoksa yaklaşık yirminci yüzyılın başlarında mı icat ettik? Tartışmayı gelin üstün zekalılığın sınıflama için kullanımı ve eğitsel etiketlerinin ortaya çıkışı bağlamında kullanalım. Üstün zeka etiketinin eğitsel olarak ilk kullanımı Guy Montrose Whipple'a atfedilir. Yaklaşık bin dokuz yüz yirmilerde bunu yapmaya başladı. Bu arada Türk Türkiye'deki ilk zeka testi Binet ve Simon'un bin dokuz yüz yirmi beşte hazırladığı zeka testinin Türkçe'ye İbrahim Alaaddin Gövsa tarafından bin dokuz yüz on dörtte çocuklarda zekanın mikyası olarak çevrilmesiyle kullanılmaya başladığını da hatırlatayım. Kısaca bin dokuz yüz yirmilerde üstün zekalılar eğitimi için ciddi bir paradigma geçişi yaşanıyordu. bin dokuz yüz yirmilerdeki paradigma geçişi ilk modern teorilerin ortaya çıkması ve uygulamaya koyulmasıyla zekaya dair anlayışların modernleşmesiydi. Mitik ve teolojik bir geçmişten gelen anlayışların daha pozitivist bir zemine sıçraması olarak da tanımlayabiliriz bunu, Auguste Comte'u da anarak. Zekadan ne anladığımız sürekli değişiyor. Geçmişte ve halen pozitif, negatif veya nötr görüşler var. David Yundai bu anlayış paradigmalarının lineer ilerlememesinin bu alandaki önemli sorunlardan biri olduğunu söylüyor. Yani bugün bile hala üstün zekalıların melankoliye yatkın olduğunu düşünenler var. Halbuki bu Aristoteles'ten bu yana devam eden bir paradigma. Tarih boyunca üstün zekalılarla ilgili birçok stereotip ortaya çıkmıştır, yok olmuştur ve halen devam ediyordur. Robinson bin dokuz yüz seksen altıda bu çeşitli görüşler dolayısıyla üstün zeka etiketi tamamen negatif bir stereotip değildir diyor. Bu nedenle özel eğitim şemsiyesi altında olmasına rağmen diğer özel eğitim etiketlerinin yaşadığını yaşamıyor. bin dokuz yüz yirmilerden bu yana hala aynı etiketi kullanıyoruz. Üstün zekalı. Fakat biliyoruz ki geçmişte moron, embesil, idiot, geri zekalı gibi etiketler bilimsel araştırmalarda kullanılan resmi etiketlerdi. Özel eğitim etiketleri pejoratif hale geldikçe bu etiketler terk edilmek zorunda kalındı. Öte yandan üstün zeka etiketi ise pozitif, negatif ve nötr anlamlarının değişken olarak kullanılması dolayısıyla yoluna devam etti. Pozitif olarak etiket toplum tarafından arzu edilebiliyor. Bu nedenle üstün zeka etiketi yaşamaya devam ediyor. Pejoratif etiketler veya lakap takma üstün zeka etiketi için de söz konusu. Örneğin Rentz'in ve diğerlerinin iki bin on birde yaptığı araştırmaya göre akademik olarak daha hırslı öğrencilerin etiketlenme olasılığı daha yüksek olarak bulunmuştur. Dolayısıyla pejoratif konotasyonları olan etiketin üstün zekalı öğrencilere yapışmaya daha yatkın olduğu ileri sürülüyor. Rentz ve diğerleri yüksek akademik başarıya sahip öğrencilerin inek, Almanya'da Streber ve İsrail'de Hun gibi etiketlerle damgalandığını söylüyor. Dolayısıyla bunun dünyanın her yerinde damgalayıcı kelimelerle etiketlenmesinin küresel bir etiket sorunu olduğunu öne sürüyor. Bu listeyi uzatabiliriz. Bildiğimiz gibi Türkiye'de inek deniyor. Bulgaristan'da Zubar, İran'da Karkahon, Meksika'da Nono, Çin'de Shudazi, Vietnam'da Motsaç, İsveç'te İsviçre'de Plughest. Bizde inek deniyor biliyoruz. Bu bir hayvan ismi. Benim fark ettiğim ise şu. Bu etiketlerin neredeyse tamamının hayvan isimleriyle yapıldığını gördüm. İnek öğrencilere verilen etiketler bu farklı dillerde at, solucan, inek, eşek ve benzeri diğer hayvan isimleriyle ilişkilendiriliyor. Peki buyurun düşünelim. Bir yanda bu öğrencilere ayrıcalık sağlamanın elitizm yaratabileceğine dair fikirler olduğunu söyledim. Şimdi de üstün zekalılara çoğu dilde hayvan isimleriyle oluşturulmuş etiketler verildiğini söylüyorum. Bu etiketler aşağılama içeriyor. Hep felsefe yapma, başımıza iş çıkarma, başımıza icat çıkarma veya kediyi öldüren meraktır gibi söylemlerle düşünme ve üretmeye dair olumsuz tutum olduğunu konuşuyoruz. Sadece bize özgü değilmiş. Algıları incelediğimizde hem aşağılama hem de ayrıcalık vermeyin düşüncelerine aynı anda maalesef rastlayabiliyoruz. Lakin psikososyal üstün zeka teorilerinden yola çıkan araştırmalara baktığımızda ise toplumu yöneten liderlerin üstün zekalı olarak algılandığına dair bulgular görüyoruz. Büyük işleri yapan kimseler bizden uzakta ve bizden bağımsız serpilip ortaya çıktığında onları üstün zekalı olarak görmeye eğilim gösterirken mahallemizde, sınıfımızda ayrıksı kapasiteye sahip ilginç düşünenlere inek diyebiliyoruz. Daha ilginci, neredeyse her yıl haberlerde çoban sınavda derece yaptı haberini görüyoruz. Az önce dediğim gibi başarı hikayeleri mucizelerle ve acı çekerek yürünen yollarla daha ilgi çekici hale geliyor. Öte yandan ise Robert Koleji, Sorbonne ve M I T diye devam eden bir akademik kariyeri görünce ilk eleştiri şu oluyor. E fırsatı varmış ki başarılı olmuş. Sistemik olarak kurgulanmış bir başarı yolunu benimseyen, başarıda yeteneği değil çabayı önceleyen, bin dokuz yüz yirmilerde modernleşerek değişen üstün zeka paradigması bin dokuz yüz ellilerde afektif özellikleri de kapsayarak bir kez daha değişti. iki binlerde ise gelişimselliği ve bağlamsallığı vurgulayarak yeniden değişti. Üstün zekaya dair benim de bazen anlattığım anekdotlar Malcolm Gladwell gibi isimlerin bu konuda hazırladıkları bestseller kitaplarıyla geniş kitlelere ulaştı. Dolayısıyla üstün zeka etiketine dair artık romantik kılıflarla çevrili anlayışlar terk edilmeye başlandı. İşte bu bağlamsal paradigmadan kastım ne? Buyurun şimdi Terman'a tekrar dönelim. Terman'ın verilerini topladığı örneklemde Birinci Dünya Savaşı sırasında ve daha sonra doğan veya bu yıllarda beş ila on yaşlar arasında olan çocuklar yer alıyordu. Bu çocuklar yirmili yaşlarındayken büyük buhranı yaşadı. otuzlarının ortasında İkinci Dünya Savaşı'nı yaşadı. İlerleyen yaşlarında uzaya gitme yarışlarına ve Soğuk Savaş'a tanık oldu. Yukarıda bahsettiğim paradigma değişimi işte bu sıralarda gerçekleşti. bin dokuz yüz ellide Guilford A P A başkanı iken yaratıcılığın önemine değinen önemli bir konuşma yaptı. bin dokuz yüz elli yedide Sputnik'ten sonra eğitim anlayışında keskin bir değişim meydana geldi. Böyle bakınca Terman'ın çalışmasının Kaliforniya'da olduğu da düşünülünce bulgulardaki tarih etkisini tartışmamak elde değil. Önceki bölümde bu örnekleme yeterince zeki olmadığı için dahil edilmeyen iki öğrencinin ilerleyen yaşlarında Nobel ödülü kazandığını söylemiştim. Bir de şuradan bakalım. Üstün zekalı olarak tanılanan bin beş yüz yirmi sekiz öğrenciden ellisi okulu bıraktı. Tanılanmayan Nobel alan iki öğrencinin şansı olan tarih ve dönem tanılanan lakin okulu bırakan elli öğrencinin şanssızlığı mı oldu? Terman'ın bulgularından biri de şuydu. Üstün zekalı olarak tanılanan çocuklar iyi görünen, iyi kazanan, psikososyal olarak daha sağlam çocuklardı. Tanılanmayan iki kişi Nobel alırken tanılananlardan ellisi okulu bırakmasına rağmen böyle de bir bulgu var. Nasıl genelleme yapacağız? Nasıl üstün zekalar hakkında konuşmaya başlayacağız? Ceci ve Bronfenbrenner'ın biyoekolojik kuramı, Burton Fly'ın sistem kuramı işte bağlamsallığı açıklamak için devreye girdi. Ontolojik olarak realist bakış açısının yerini relativizmi bırakmaya başladı. Ben de doktora tezimde şu an Hegelyen bir anlayış benimsiyorum. Üstün zeka deyince büyük liderler ve büyük bilim insanları akla geliyor demiştim. Her biri için bağlamsallığı açıklayabilmek için de algıda değişiklik yapmak gerekiyor. Buyurun tartışalım. Bağlamsallık büyük buluşlarda ve büyük bilim insanlarında toplum tarafından nasıl okunuyor? Bilim insanının buluşu onu ünlü yaptığında toplumu sıklıkla onun hayatı ilgilendirir. Einstein karısından boşanmış, Newton kötü biriymiş ve ilanihaye. Ya tamamen kötü bir yakıştırma yapılıyor ya da bu hikayenin etrafı bir mucizeyle sarılıyor. Bu balansı bir kenara bıraktığımızda bile büyük buluşlar şansa atfedilebiliyor. Düşününce siz de hemen örnekler bulacaksınızdır. Maalesef deha hikayelerinin etrafı sıklıkla mucizelerle ve mitlerle sarılıyor. Böyle olunca keşif ve buluş düşünüldüğünde imkansız olanı mucizeyle gerçekleştiren insanlar düşünülüyor. Fleming penisilini laboratuvarında Petri kabına yanlışlıkla bir şey düşmesiyle keşfetti hikayesi anlatılır. Lakin bu insan laboratuvara geçerken uğrayan biri değildi. Halihazırda bu konularda uzun süredir çalışıyordu. Einstein ışığın sırrını merak ettiği için bilginin peşinde koşuyordu. Newton bir tarlada gezerken düşen bir elmayı görüp yer çekiminden bahsetmedi. yirmi altı yaşında kalkülüsü keşfedecek kadar bilimin içindeydi. Kekule benzen halkalarını şömine karşısında yarı rüyada tefekkür ederken zihninde kurduğu bir teoriyle oluşturdu. Fleming şöyle diyor: şans sadece hazırlıklı beyinlere güler. Üstün zeka modellerinin bazılarında da bahsedilen bu şans sıklıkla uygun koşullar olarak düşünülebilir. Queen's Gambit'te izlediğimiz başrol satrancı hiç görmeseydi satranç dahisi olabilir miydi? Satranç deyince sıklıkla Polgar kardeşler örneği verilir. Macar Laszlo Polgar bir satranç eğitmeni ve eğitim psikoloğu. Nature or Nurture tartışmasında Nurture tarafında bir örnek verilecek olursa sıklıkla Polgar'ın kızlarının eğitimini tasarlamasıyla ve yönetmesiyle onlardan üç tırnak içerisindeki anlamıyla satranç dahisi yapması verilir. Sofia, Judith ve Suzan. Üç kız kardeş tarihte önemli başarılara imza attılar. Daha yakın geçmişte ise Andrea ve Alexandra Botez kız kardeşleri babaları erken yaşta satrançla tanıştırdı ve onları eğitmeye başladı. Alexandra bugün Suzan Polgar Vakfı'nın yönetim kurulunda. YouTube'daki satranç temalı kanalında bir nokta iki milyon takipçisi var. Demek istediğim zihinsel potansiyel, eğitim ve uygun çevre koşulları, içsel ve dışsal faktörlerin sürekli ve sistemik bağlamıyla etkileşime girmediğinde işlevsiz kalıyor. Bu anlayışın elbette birçok karşıt görüşü var. Hatta bazen burada verdiğim aynı örnekler verilerek farklı görüşleri destekleyecek argümanlar üretilebiliyor. Tarihsel, mitik ve teolojik anlayışlar kendini korumaya çalışıyor. Ya sadece kişiye ya da sadece çevreye ya da bağlama odaklanan üç ana sınıftan bağlama odaklanandan bahsediyorum ben burada. Geçen bölümde Warren Buffett, Bill Gates, Tiger Woods, John Stuart Mill ve onların ebeveynlerinin başarılarındaki belirleyici ve planlayıcı rolünden bahsetmiştim. Şimdi elimizde bir de Polgar kardeşler var. Bu insanları başarılı yapan şeyin bağlam olduğu söylendiğinde eşitsizlik tartışmaları yeniden sahneye çıkıyor. Literatürde Matthew etkisi olarak anılan bu fırsat eşitsizliğinin implikasyonlarına dair araştırmalar bulabilirsiniz. Peki nedir Matthew etkisi? Zengin daha zengin olur etkisi olarak bilinen Matthew etkisi, halihazırda yetenekli ya da yüksek başarılı olarak algılanan bireylerin daha fazla fırsat ve kaynak elde etme eğiliminde olduğu ve bunun da daha fazla başarı ve ilerlemeye yol açtığı olgusunu ifade etmektedir. Bu kavram İncil'deki bir pasajdan türetilmiştir. Sahip olan herkese bolluk ve bereket verilecektir ama sahip olmayandan sahip olduğu da alınacaktır diyor Matta. Modern zamanlarda bu fikir algılanan yetenek ve başarıya dayalı olarak kaynakların ve fırsatların eşitsiz dağılımı potansiyelini vurguladığı eğitim de dahil olmak üzere çeşitli alanlara uygulanmıştır. Üstün zekalıların eğitimi bağlamında Matthew etkisi mevcut eşitsizlikleri daha da kötüleştirebilir ve üstün zekalı olarak algılananlarla algılanmayanlar arasındaki uçurumu genişletebilir. Peki çözüm ne? Batı'da üstün zekalı olarak etiketlenen öğrencilere egaliteryan doğuda, Asya'da, örneğin Çin'de süper normal deniyor. Gelecek bölümde tarihi biraz daha eşeleyeceğim. Bireyciliği, toplulukçuluğu, en derin o yıllar içerisinde değişen eğitim anlayışını, zeka ve üstün zekadaki ana kırılma noktalarını o bölüme bırakmak şimdilik daha doğru. Örneğin bu bölüme kadar üstün zekalılar eğitiminin kurucu babası olarak nitelendirdiğim Terman'dan konuşmuştuk. Gelecek bölümde üstün zekalıların eğitiminin kurucu annesi olarak bilinen cinsiyet kavramlarında tamamen dışarıda Leta Statter Hollingworth'tan bahsedeceğim. Guilford'un bin dokuz yüz elli konuşmasını ve etkilerini irdeleyeceğim. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.